Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Prototype ikiye devam ediyoruz. Sizin uzun zamandır istediğiniz oyun olan Prototype ikiyi çekmeyi sonunda başarabildim. Şu an başarıyorum yani, muhtemelen başarıyorumdur inşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. Bayağı uzun ara oldu. Bayağı oldu abi. Demiştim bitirmeye yaklaştıracağım diye. Lakin fırsat bulamadım. Araya çok oyun girdi, kusura bakmayın. Bayağı bir gecikme oldu. Bir yavaşlama durumu oldu. O ne lan? Allah Allah. Yeni yeni icatlar mı çıkartıyorsunuz lan başımıza? Siz bizim başımıza icat mı çıkarıyorsunuz lan? Siz kimsiniz? Tamamdır. <clears throat> Neyse bir şey yok. <laughs> Sakin. Field burası kapatıldı, tamam. Çalışma alanlarını kapattık. Yani başımıza icat çıkartmasınlar abi. Döverim ben. Şöyle uçalım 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 uçalım. Önce G'yi yapalım. Yani Türkçesini devam ettireceğim. Gerekirse Türkçeyi ama yapmadan at dediler. Ya de dediniz daha doğrusu. Hayır, ben yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Kesinlikle devam. Evet, bakalım ne diyecek.
Father Guerra, you there?
James, listen.
Father, what's wrong?
No time, listen. Blackwatch is coming. They must have figured out I was talking to you.
Shit. I'll be there as soon as I can.
What? No, no. They're coming in from every direction. I'm telling you this so you'll stay away.
And let you get killed for helping me? Screw that.
Bak sen. Pedere dalaşıyorlarmış. Salvation. Geliyoruz. Kurtuluş demek arkadaşlar. Demek salvation yapacağız ha. Hadi bakalım. Şunları bir salvationlayalım. Lan oğlum siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Siz şekliniz kime lan? Lan.
I'll show you cleared hot.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Got you now, bitch.
Gel buraya. Gel buraya gel. Kim izliyor lan? Gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Kim izliyorsunuz lan? Kim izliyor lan beni? Kimsiniz lan? Hayır. Aa, direkt dönüştüm pardon. <laughs> Abi mekanikleri unutmuşum, kusura bakmayın.
Great.
Heh.
More meat wagons.
Heh. Yaşasın ya.
Hmm.
Oo.
Wonder if that'd come off.
He. Onu eyle sök diyor abi.
Dragon, this is Hammerhead four two. We've arrived at the church. What is the target's location?
Tamam.
I'm right here.
Geldim. Selamun aleyküm beyler.
four four, the hostiles on your fucking roof. Shake him, shake him!
Gel bakayım. Gel bakayım. Ver şu silahı. Ay maşallah. <laughs> İlk defa böyle bir şey yapıyorum abi.
Oh, shit, the toe. The toe is gone.
Haydi. Lan lan. Kiliseye sıkıyorum. Pardon arkadaşlar.
The hostiles killing us with their own fucking toe.
Tamam. Lan.
Gel bakayım, silahını ver bakayım bana. Silahını ver.
James, the walls are
Yok mu lan sizde silah?
Hang tight, Father. I'm on this.
Hallediyorum baba, merak etme. Bunda silah yokmuş arkadaşlar.
I need fucking reinforcements here.
Tamam.
Where the fuck are you guys?
Bu tamam baba. Dönüştük. İyi misin peder?
Dragon, this is Ballista three, engaging Tango primary, over.
Aha. Allah. Allah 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 Allah. Gel gel gel. Gel.
Just don't know when to give up, do you?
Gel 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 gel. Baba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz lan. Hoş geldiniz. Allah Allah Allah. Neredesin lan? Al bakayım. Al lan. Hacı Bekir lokumu. Allah. Baba. Bir tane daha. Bu iş tamam. Bu işi çözdüm.
Dragon, this is Mako two three, engaging church, over.
Aha.
Nuh-uh. No, you fucking don't.
Hayır. Hayır gençler, öyle bir şey olmayacak. Al bakalım. Bak bakayım müdahale edebiliyor muymuşsun? Al lan. Lan tutturamadım abi. Haydi. Hoş geldiniz gençler. Hoş geldiniz. Welcome welcome. Welcome, hoş geldiniz. Buyurun. Siz kimsiniz lan? Aa! Delirtmeyin lan beni. Delirtmeyin.
James, hi. Help me.
Tamam, yardım ediyorum. Peder sıkıntı yok.
Hold on, Father.
Peder sıkıntı yok. Sıkıntı yok peder, çözüyorum olayı ben. Peder hiçbir sıkıntı yok. Yemin ediyorum sana sıkıntı yok peder. Uaa! Gel lan buraya. Ben de deliriyorum abi ara sıra. Haydi bakayım. Haydi bakayım koçlarım benim. Al bakayım. Siz benimle uğraşmanın bedelini görürsünüz böyle. Bu kadar baba. Bu kiliseyi kimse yıkmayacak.
Go, go, go! Kill everyone!
Olur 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 olur. Olur. Öldürürsünüz olur. Ha. Tow Lancer kullanacakmışız abi. O ne ki? Tow Lancer ne lan? Tow Lancer ne abi? Onun üstündeki şey mi? Selamünaleyküm. Gençler. Duydum ki buraya geliyor. Aa. Şunu bir alalım da abi. Lan yanlış adamı yedim. Ne yapıyor? Baba yanlış adamı yedik. Lan koş şunun arkasından. Gel buraya. Tow Lancer hangisi ya? O aldığımız silah mı abi? Neyse fark etmez. Şu an pek umurumda olmayan bir şey şu an. Şu an şu an iki kere şu an dedim abi. Selamun aleyküm, silah varmış gençler. Weaponize, gel bakayım. Kiliseyi yıktılar lan. Ver bakayım şunu. Allah. Selamun aleyküm gençler.
Hadi bakalım. Al bakayım. Evet, silahını sökeceğiz abi. Silah bize lazım. Silah bize lazım onun. Şunun silahı bize lazım arkadaşlar. Daha bitirmedim görevi. Al şunu. Aldım. Tamam, bu da gitti.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I shall.
Baba al. Al baba, al baba, al baba.
Knock that shit off, Father!
Gel bakayım lan buraya. Kimsin lan sen? Şunu ver baba. Evet. Kimsiniz lan? Şeklinize tüküreyim. Bitti baba, çıkabilirsin. Pader iyi misin?
Father Guerra! Father Guerra, answer me!
Peder iyi misin peder? Ağzına sıçtım hepsini abi. <laughs> Bu nasıl bir görevdi lan?
Father! Father, where are you?
They attacked a church. A church.
Come on. We gotta go. Come on!
I should have just let them take me.
Father, we don't have time for this melodramatic shit, all right? Maybe you can't stay here anymore. But that's no reason to lay down and die.
No.
You get somewhere safe. I mean it. I need you, Father. We're in this together.
Pederin kilise gitti gençler. Tanrı'nın kilisesiydi daha doğrusu, pederin değil. Ulan oğlum, kiliseye saygısı olmayan adama benim hiç saygım olmaz lan. Lan insanların inancına niye saldırıyorsunuz lan? Pezevenkler. Nerede lan bunlar? Harita nerede abi? Ha. Heller Evolved. Level beş. Güçlendim gençler. Artık daha acımasızım. Artık daha canavarım. Aha. Oo. Oo. Ha, bunu yapacağım abi ben. Ben fantazi seven adamım ben. Hızlı gitsin. Evet baba.
James, I'm heading to the green zone. It's much safer there.
All right, Father. I'll join you after I'm done here.
Thank you.
No problem.
Yeşil bölge mi? Yeşil bölge neresi baba? Allah Allah. Çılgın bilim adamı. Bakayım nasıl koşuyor abi artık. Evet. Air Dash ne? Bu kadar mı? Aha, orada bir kimlikçi var baba. Gördünüz mü? Bakın onu alacağım hemen. Hemen onu alacağım. Sizin için alıyorum arkadaşlar. Ben normalde ihtiyacı olmayan bir adamım biliyorsunuz. Lan geç şuraya. Heh. Selamun aleyküm. He. Baba ben şunu alayım gideyim ya. Hadi görüşürüz. Hadi. Vura vura alırım. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bunun hafızasını çevirmeye gerek yok arkadaşlar. Bir önemli bir alt olduğunu sanmıyorum. Ne lan bu? Bu küçüklerin hafızasını çevirmeye uğraşmayacağım. Çünkü gerekli bir şey yok. Ufak tefek saçma sapan anılar. Yani bunu çevirerek vakit kaybetmeyelim. Evet. Direkt şuna gidelim. Selamun aleyküm babalar. Bu kimliğim dispoz mu şu an? Aa.
Ne oluyor lan? Strike team geldi direkt abi. Aa. Tamam. Askeri kimliğim tehlikedeymiş arkadaşlar. Bırakın da atlatalım. Ya işte öyle gençler. Ne yaptınız lan? O ne lan? Bir vuruyorum ölüyorlar abi. Strike team, ben gayet normal duvarda yürüyen bir adamım. Benlik bir sıkıntı yok baba. Ha. Bir şey yok baba. Ben normal sıradan duvarda yürüyebilen bir adamım. <laughs> Bu nasıl bir şey lan? Corporal Stanley Carter. Allah Allah. Corporal'mış abi adam. C P L. Evet. Şimdiki görevimiz ne? Dinliyorum. Kargo teslimatı. Aa. Defansif bir tane mutasyon açıyormuş abi.
One, this is Crossbow.
Crossbow, evet.
G P S data from a chopper that's gone dark. It's got all of our patrol schedules on board.
Tamam.
Retrieve them before they land in the wrong hands.
Merak etme.
Patrol schedules. That could come in handy.
Hemen geliyorum. Allah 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 Allah. Ta binanın tepesine çıkacağız. Gördüğünüz gibi daha çok hızlandık arkadaşlar. Bu da yine video için yaptığım bir upgrade. Yoksa normalde health almanız lazım. Yani can almanız lazım. Ben videoda siz sıkılmayın diye, hızlıca koşabilelim diye böyle saçmalık bir şey aldım yani. Şaka lan. Her türlü faydalı abi. Videoyla alakası yok. <laughs> Hızlı koşmak her zaman yararlı. Allah. Bir de dash açıldı gördüğünüz gibi. Dash gibi itiyoruz valla. Evet. Aa. Uuu. Küstürmüşler. Tamam baba. Aha.
Shit, gotta hurry.
Hızlı olmam lazım, evet. Acele edecekmişim. Öyle diyor Healer. Mesela böyle görevler için lazım abi. Hızlı olmanız lazım. Ha, normalde de yaparsınız, evet. Mümkün. Ben demiyorum ki yapamazsınız hız almadan. Hayır, öyle bir şey yok. Lakin nedir? Hız aldığınız zaman daha avantajlısınız. Crossbow iki. O biz değil miydik lan? Allah Allah. Ha. Kayboluyor vallahi, evet. Ben çöküyorum.
One, that's unlikely. Those crates have a hundred-year Gentek warranty.
Oha.
Probably just interference. Over.
Ne diyorsunuz be? Topluyoruz baba, sıkıntı yok. Bizde bizde tamam, sıkıntı yok. Kötü ellere geçmiyor ki sonuçta. Çok iyi ellere geçiyor aslında. Ben bunu faydalı işler için kullanacağım. Abi bu kadar önemli ne taşıyorsunuz lan? Kutu kutu ayrı ayrı kutuya koymuşlar.
Crates are there?
Harbi lan ne kadar var? Bu ne oğlum? Bitmiyor anasını satayım. Bitmeyen kutu yapmışlar baba. Heller dur heller ha, aman diyeyim yamulma.
Crossbow, this is two one. I'm on site, but there's no sign of the cargo. Over.
Kargoyu ben çekiyorum baba.
two one, sweep the area. Identify who took them. Over.
Evet.
Copy that.
Pilot diyor ben diyor bulamadım diyor baba diyor. Nerede anasını satayım bu kargolar diyor. Kargoya ben çekiyorum baba.
Huh, that was easy.
<laughs> Kolaydı. Ey yavrum ey. Madem son kutudaydı niye buraya gelip almadın? Gerizekalı. Neyse.
Aldık mı aldık. Geliyor. Mutasyonumuz geliyor gençler. Defensive mutation. Bakalım. Mutasyon award. Mutasyon kazanılmış. Vay be, kendimi güçlü hissediyorum. Yok lan, normal hissediyorum. Hiç daha önce defensif aldık mı almadık. Shields up. Ha. yüzde elli daha fazla blokluyormuşuz düşmanı. Aa, canımı arttırıyormuş. Toplam canımı yüzde yirmi beş. Tamam. Arttı bakın can, gördünüz mü? Yılancık arttı hemen. Şimdi burada ne yakın bize abi? O çok uzak be. yüzde yetmiş beşmiş o da ha. Bitmek üzere. Neyse biz Father Louis'in görevini yapalım baba. Sonuçta şu anlık bir acele görevi yok onun. Yani onu yapıp yapmamam önemli değil. Yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar prototipi. Biliyorum biraz boşa saldık. Biraz gecikti seri. Bundan sonra daha düzenli göndermeye dikkat edeceğim, özen göstereceğim. Evet, hadi başlayalım. Evet, telefonumuz çalıyor. Evet, alo.
James, Athena found the location of Doctor Koenig.
Ha, Doktor Koenig'in yerini bulmuşlar.
No shit. Hmm, maybe I'll lock him down with a dozen bloodthirsty infected.
Oh.
See how he likes it.
Hmm. I'm sending you his coordinates. You need to stop him, James. He's a dangerous man.
Merak etme Feder.
That's all the reason I need.
Feder. Merak etme Peder. Halledeceğim. Merak etmeyesin. Dönüş baba. Geliyorum lan. Celladınız olacağım. Koenig. Kesin burada yeni bir upgrade alacağız arkadaşlar. Hissediyorum. Çünkü ne zaman doktorlara bulaşsak upgrade alıyoruz baba. Anlamadım ki. Bu dash bir seviyede atlayacak galiba, son seviyede abi. Ben hıza bir kere daha verirsem. Yani şu anlık yeterince hızlı ama biraz daha hızlanması lazım bence. Evet.
I'm at Koenig's location.
Uuu. Koenig'in yerine geldim.
What do you see?
Ne görüyorsun?
A way inside.
İçeriye bir giriş yolu baba. Ne göreceğim? Kısacası çevirisini yaptım. Böyle uzun uzun olmayan cümleleri de aslında kendim çevirebilirim. Aa. Bakın burada skin edilecek adam varmış. Tamam baba. He, şüpheleniyorlar. Yok lan bir şey. Baba yok bir şey ya. Normaliz biz. Ha, devreye geçiyorlar öyle mi? Baba şunu alamaz mıyız arkadan?
Spare some D N A?
Tamam.
Thanks.
Eyvallah. Vallahi verdi abi. Ha, kimliğim açığa çıkıyordu lan. Aa. Kılla kaldı, gördünüz mü abi? Lan nasıl aldım ama? Gizlilik içinde değil mi? Tamam. Girdik içeriye baba.
They got a lot of security in here.
Uuu. Bayağı bir güvenlik var içeride diyor.
Mio, who knows what kinds of experiments they're working on?
Aman Allah'ım diyor. Ne pis şimdi sesleri yaptıklarını kim bilir diyor.
I know.
Ben biliyorum diyor.
I was one of them.
Ben onlardan biriyim diyor. O testlerden. Aslında böyle çevirmek daha kolay lan. Ben niye kendimi zorluyorum? Bir dakika harbi. <laughs> Şu an aklıma geldi. Aa. Olur mu öyle? Makine hemen harekete geçiyor. Ne kadar yanlış.
Tamam, şunu da alalım abi. Burada da ne çok D N A varmış lan. Bedava abi. Aha, şunu da alalım. Bunların hepsi anahtar abi. Şu nasıl görmedi lan? Aa, ben görür diye bekliyordum abi. Bonus. Alarma geçmesinler diyor. Böyle bonus mu olur lan? Hmm. Şöyle geçelim baba. Aldık. Dur şuradan çıkalım. Kimliğimiz açığa çıkmasın arkadaşlar. Biraz yavaş gidelim bu konuda. Kimliğimizin açığa çıkmasını istemiyorum. Böylelikle bonus alacağız. Çaktırmayın. Güzel plan. It is a great plan. Allah Allah. Gel bakayım.
Huh. This dude has access to the monster cages.
Oh.
Oh, I could start some shit with that.
O ne lan? Oradaki denekler bana güç sağlayacak deneklermiş abi. E benim onları almam lazım. Şunu alalım. Güvenlik yaşamasın arkadaşlar. Ben güvenlik görmek istemiyorum etrafta. Tamam, bu da tamam. Biraz daha insin de seviyemiz. Heh. Gel baba. Bunları tek tek imha ettikten sonra makineyi kıracağım arkadaşlar. Böyle kimliğim açığa çıkmayacak. Yani hedef o yönde. Gel bakayım. Güzel. Susturduk. İnşallah dediğim gibi olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani şunu yapabilir miyim acaba? Aa, failed diyor abi. Olmuyormuş. Öyle olmuyor diyor. E bu denekleri bıraktıktan sonra olur muydu ki? Ne oluyor lan? Vuramadım abi. Orada vurulmuyormuş öyle. Lan! Al lan. Al. Hacı Bekir. Al. Lan. Al lan. Baba yok, böyle ölmez bu, budur. Ben buna bunun taktiğiyle dalacağım. Oo, bu da uçuyor lan. Allah. Bekle orada. Aha. Lan. Dur dur dur. Lan alsana şunu.
Aa, fail. Arkadaşlar ufak bir fail oldu.
Who knows what kinds of experiments they're working on?
Kusura bakmayın.
I know.
Benim onu almam lazım biliyorsunuz.
I was one of them.
Ben bunları yemeden bırakır mıyım lan? Yerde bir silah bırakmış olmam lazım lan. Hepsi kaybolacak değil ya abi. Aha orada var bir tane. Yerde var. Yerdeki silahları alıp şunu patlatacağız arkadaşlar. İnşallah hedef olur. Hadi bakalım. Hadi. Oldu. Gördüğünüz gibi. Alarma geçmediler. Bundan sonra alarma geçerler mi? Merak konusu. Hadi bakalım. Geçtiler ama geçmediler. Öyle de rahatız ha. Lan dur. Lan dur lan. Atla atla atla. Aa! Al lan. Hacı Bekir tekmesi gel buraya. Hadi bakayım. Bunu yapmak zorundaydım arkadaşlar. Çünkü alarma da geçmediler. Bakın oldu. Gel bakayım buraya. Kolunu kopardığımının çocuğu seni gel. Evet. D N A'sı benimdir beyler. Aha doktor. Doktor kaçıyor. Doktor bey nereye? Gel buraya. Sen öyle gidemeyin. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey doktor. Kim dedi? Yok öyle bir şey. Aha bunun da D N A'sını almam gerekiyormuş arkadaşlar. Alalım. Buyurun. Evet çıkabilirsiniz. Denek bey buyurun çıkabilirsiniz efendim. Denek hanımefendi buyurun. Lan der. Der iki dakika medeniyet medeniyet hayvan herif. İki dakika medeni ol lan. İki dakika medeni dursan şaşıracağım zaten. Medeniyetten anlamaz cahil görgüsüz. İşte bu yüzden kafeslerdesiniz. Yaratıklar sizi. Medeniyetten anlamayan ibneler. Medeniyet mağdurları. Evet. Gel buraya. Bacağını kopardığımının çocuğu. O nasıl bir küfür lan? Küfür mü onu da bilmiyorum ki. Evet. Bir tane daha mı var lan? Acıktım bir dakika, bir tane daha var mı? Bu yokmuş arkadaşlar. Allah Allah. Girelim. Tamam. Bonus paşarlı. Paşarlı. Aha. Doktor. Selamun aleyküm.
Doctor Koenig.
Doktor. Merhaba canım.
Sergeant Heller, I am so glad to see you're still in one piece. You're not hurt, are you?
İyiyim ben, sağ ol doktor bey.
Evet, ne yapıyor lan?
Koenig.
Listen, just listen. Gentek is forcing me to work for them. I'm on your side, don't you see? Didn't I try to keep you alive back there in the lab? Didn't I? Never mind that. I have to warn you. Gentek is developing a program called Orion. They're growing, how can I describe them? They're super soldiers, and they're going to be sent after you, Sergeant, though you might be able to stop them if you act immediately.
So what am I supposed to just trust you?
Let me help you, please. Guilt will destroy me otherwise.
If you're telling the truth, we'll talk more.
Please, please, time is of the essence. The head researcher's name is Doctor David Burke. Hurry!
Eyvallah doktor. Güveniyorum lan. Ama azıcık güveniyorum. İşime yarayacağın için güveniyorum. Yoksa değil yani. Yoksa ne güveneceğim? Manyak mıyım lan ben? Lan! Ne yaptın lan? O ne lan? Nasıl kan dökülüyor abi? Öyle bir kan rengi olur mu lan? Hafiften sarı. Allah Allah. Baba açıl. Köniğin şeyinden çıkalım. Tesisinden. Evet, kimse şüphelenmedi arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde kimlik describe olmadan çıktık. Çıkalım. Aç baba. Aç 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 aç. Ben normal bir vatandaşım yani. Ben Black Watch askeriyim lan, hayırdır? Black Watch'ın izindeyiz. <laughs> Artık Black Watch kimse abi. Evet.
James, have you taken care of Koenig?
Not exactly. Got some bigger problems now. You heard of Project Orion?
No. What is it?
A bunch of super soldier mutants trying to hunt me down.
Que hijo de putas. Be careful out there, James.
Çok ciddi güçlü mutant askerler göndereceklermiş peşimizden. Aa o ne? Ha, ben de kimlik alınacak adam sandım abi. Niyeyse hep aklıma onlar geliyor. Bakalım neymiş bu mutant ordusuymuş. Neymiş, ne iş yaparlarmış baba.
All right, Doc, I'm at the facility. This place ain't exactly lightly guarded.
As should be expected, if you take out those communication systems, they won't be able to call for reinforcements.
Allah Allah. Bak sen. Bu harbiden iyi korunan bir yer abi, baksanıza.
This is Rattler two one.
Aha.
Hostile has destroyed Com Tower one. Copy that. Tango is cleared hot.
Baba şunu da yok edelim.
Say again, suppress Tango immediately.
Allah Allah Allah. Şuna da çekeyim bir tane roket. Aha yok ettim. Aha o ne?
James Heller! You know who I am?
O, o, o ne lan? Kim lan o?
Project Orion.
Project Orion.
Volunteer for Project Orion! You ripped my friend's limb from fucking limb, and now I can do the same thing to you!
Oha. Bu kendini ne sanıyor lan abi? Tamam basacağım. Al.
Hey, Koenig, I thought you said Project Orion wasn't active yet.
Allah.
That's correct.
Yeah?
Then what the fuck am I fighting right now?
Oh dear, this is not good.
Tamamdır. Baba bunu keseriz ya, bu ne ya? Beklediğim kadar da ağır bir şey gelmedi yani. Ah bu mu? Orion bu mu lan?
Orion is down! Take down the hostile!
O biraz zor baba. Hemen fabrikanızı patlatmam lazım.
Doctor Burke, Tango is sabotaging the substation.
Fix it, you fools!
Patlatıyoruz.
We can't lose this facility.
Aha kaybediyorsunuz ama yapacak bir şey yok baba. Hadi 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 hadi. Elektrikli projelerinizi yok ediyorum. Bayılırım elektrikli proje yok etmeye. Lan çekilin. Aa! Destekle çağıramıyorsunuz gerizekalılar. Ne oluyor lan, bir dakika. <laughs> Duvara tırmandım abi. Lan dur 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 dur. Tesisten çıktım abi. Haydi. Şunu da kıralım. Oha, daha fazla Orion'lar. Bayılırım. Evet. Hoş geldiniz gençler. Yakışıklılar hoş geldiniz. Oo.
How many of these assholes are there?
Gel bakalım. Esoslar sizi. Ne yaptın lan? Yakışıklı. Alalım şunu şöyle aşağı abi. Gel bakayım şöyle delikanlı. Lan oğlum. Bitik yapmayın lan. Gel bakayım. Şöyle alalım abi seni. Buyur canım. Gel aşağı. Alayım seni. D N A'nı yediğim. D N A'sını yediğim. Oh. Gel bakayım sen de. Bunlar mı lan Orion'lar? Bu ne abi lan? Al. Bu kadar mı? Allah Allah Allah. Kafası gitti. Fabrikayı yok ettim lan. Oha abi. Tesis yok oldu lan. Tek başıma.
Sir, we were forced to evacuate the facility.
Heh.
It's, it, everything's gone.
Project Orion gitti beyler.
It's all destroyed. Project Orion is destroyed.
Aynen.
Not entirely. We still have the Phase two soldier at our proving grounds.
Aha. Yok be.
We can clone him and continue the research there.
Bak sen.
Heller, are you all right?
This Doctor Burke said something about proving grounds. Find out what the hell he's talking about and get back to me.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevi tamamladık. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bayağı eğlenceliydi görev. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu askerler hala burada mı lan? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Vurursam bunlar beni öldürür lan. Lan çiğ çiğ yerler bunlar beni. Vuruyorum abi. Hazır mısınız? Lan! Lan! Abdülhey vereceğin silah sokayım Abdülhey. İki kurşun var. Vereceğin silah sokayım Abdülhey. Abdülhey vereceğin silah sokayım.